Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Burada iki tane patlıcan, bir tane büyük boy patates, ortalama 10 diş soyulmuş sarımsak, soğanımız var. Hemen patlıcanlarımızı doğrayacağız. Patlıcanları ufak doğramayalım. Yemeğimizin içinde kaybolmasın. Bütün sebzelerin şekli birbirine benzeyecek. Bir yemeğin güzel olmasını istiyorsan önce doğradığın malzemeye özeneceğim. Görselliğine özeneceğim. Hemen şöyle soğanları da bir kenara koyalım. Bunlar da görünsün. Elinizde hangi biber varsa onu doğrayabilirsiniz. Şöyle bakın. Ben de ne yapmışım? Dolapta ucu giden, kendinden geçen ne kadar biber varsa hepsini çıkarttım. Karışık olarak onları doğruyorum. Elinizde olan hiçbir malzemeyi hiç etmeyin. Boşa gitmesin. Bunun en güzel örneğini şimdi göstereceğim. 2 gün önceden yemek yaptıydım. Biber kaldıydı. Hemen onun üstüne döküyorum. Bu ne demek? Zor kazandığımızı kolay harcamayacağız. Bu tür yemekleri yaparken etimiz ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Tavuğun da en yağlı kısmı tabii ki bu olduğundan dolayı butu kullanacağız. Soğanla ilgili şunu söyleyeyim. Pazardan alırken soğanın en ufağını alıyorum. Arpacık soğan niyetine kullanıyorum. Şu kök kısmına fazla dokunmuyoruz. Sadece şöyle bir alıyoruz. Yemeğin içine dağılmasın, şekli güzel olsun diye. Şimdi tavuğumuzu yapma işlemine geçelim. Tavuğun şu işe yaramaz kuyruk kısmını bir alıyoruz. Hemen tavuğumuzun derisini bir sıyıracağız. Bu deri yemekte işime yarayacak. Yemeğe çok güzel bir lezzet verecek. Deriyi kullanmayacağım. Sadece derinin lezzetini alacağım. Tabii siz bununla uğraşmayın. Kasaba söyleyin, size kemiksiz yapsın versin. Bir tane en küçüğünden tüm tavuk da olabilir. Şöyle bir gösterelim. Az bir derisi kalsa yeterli.
Tavuğumuzun hepsini bu şekilde açacağız. Tavuğumuzu kemiksiz yaptık, derisini de çıkarttık. Bunları sebzelere uygun doğrayacağız. Bu ara çok güzel yorumlar geliyor. Diyorlar ki işte usta, eşim yemeklerimi çok beğeniyor. Dışarıdan yemek yemeyi bıraktık. Artık eşimle beraber yemek yapıyoruz mutfakta. Hemen hemen her gün yemek yapıyoruz. Senin yemeklerini yapıyoruz. Tabii ki bunların da bir sebebi var. Şimdi sebebini göstereceğim. Bir yemek nasıl lezzetli yapılır onu göstereceğim. Tavuğumuz da hazır. Ocağımızın altını yaktık. Güveci ocağa koyduk. Arkadaşlar bunda tabii önemli tüyolar vereceğim. Bir kere ocakta kullanacağınız güveç çok büyük olmayacak. Çok ağır olmayacak. Isıyı direkt alta vuruyor. Cam ocakları patlatıyor. Normal metal ocaklarda, eski klasik ocaklarda bir şey olmaz ama cam ocaklarda kesinlikle büyük güveç kullanmayın. Camınızı patlatır. Biraz ufak güveç kullanın. Güveci görüyor musunuz? Ocağın üstünü kapatmıyor. Isıları da yukarıya doğru verdiğinden dolayı bunun öyle patlatma riski yok. Şimdi güvecin dibine az bir sıvı yağ ilave ettim. İçine 2 diş sarımsak attım. Tavuk derilerini attım. Şimdi her zaman güveç yapılıyor. İşte ette, sebzede ne oluyor? Güveci yerken içinden çiğ bir sebze lezzeti, haşlanmış bir tavuk lezzeti, et lezzeti geliyor. Bana göre yanlış, doğrusunu lezzetli yemeği ben size bugün şimdi göstereceğim burada. Güvecimiz ısınmaya başladı. Deriyi, sarımsağı bunun içinde iyice bir yakacağız. Sarımsak buna bildiğim bir köri lezzeti verecek. Deri de kendi lezzetini verecek. Şimdi burada deriyle sarımsak yanarken biz ne yapacağız? Üstüne koyacağımız sosu hazırlayacağız. Arkadaşlar kenarda güvecin içine tavuklar çatırdarken biz ne yapıyoruz? Hemen kabımızın içine bir yemek kaşığı domates salçası alıyoruz. Biber salçası tercihen sizin tercihiniz olsun. İsterseniz az bir de biber salçası koyabilirsiniz. Güvecin suyuna ekmek banmak istiyorsanız bir su bardağı su ilave ediyoruz. Çok az sulu istiyorsanız yarım su bardağı ilave edin. Bir çay kaşığı karabiber. Vazgeçilmezim. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber. Güveç deyince ya yeşil biberin acı olacak ya pul biberin. 2 çay kaşığı pul biber. 2 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Şöyle göstereyim. İçine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Tavuğun derisi az olduğu için derinin yağı az. Bunu bir çırpıyoruz. Arkadaşlar böylece ocağın başına geçeceğiz. Bütün malzemeleri ocağın üstünden güveci kaldırmadan orada halledeceğim. Arkadaşlar çok sıçrama yapıyordu. Ocak batmasın diye kapağı kapattım. Ocağın altını kıstım.
Yaptığımız tavuk derilerini içinden alıyoruz. Sarımsağı almayacağım. Onun lezzeti güzel, ondan bir şey olmaz. Ocağımızın altı şu anda sonuna kadar kısık. İşte buradan gelen yanık yağ kokusu, sarımsak kokusu efsane bir lezzet verecek. Tavuğumuzu atıyorum içine. Ocağın altı sonuna kadar kısık. Onu bir daha hatırlatayım. Tavuğumuzun üzerine patatesler atıyoruz. Onun üzerine az bir patlıcan, sarımsaklar. Soğanlarımızı da attık. Sarımsaklar diyorum tabi acele ettiğimden dolayı. Kalan patlıcanları atıyoruz. Araya şöyle biraz daha sarımsak atıyorum. Elimizdeki bütün malzemeyi ne yapıyoruz? İçine dolduruyoruz. Tekrar kalan soğanları, biberler. Şöyle bir 8-10 diş sarımsak vardı. Birazını attım. Tamamını da şimdi atıyorum. En üstüne domates atıyorum. Ocağımız hala kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Hemen şöyle yaptığımız sosu döküyoruz. Yine söylüyorum. Güveç susuz olsun diye su ilave etmekten korkmayın. Patates suyunu çeker, kabımızın dibinde şöyle bir hafiften bir suladım. Ekmek banmak istiyorsanız 1,5 su bardağı su ilave edebilirsiniz. Yok usta güveç susuz olsun diyorsanız 1 su bardağı su yeterli. Kapağı kapatıyoruz. Tam pişme süresini ben size söyleyeceğim. Altını yükseltiyorum. Arkadaşlar güvecimizden kaynama sesi geliyor içinden içinden. Bunun tabii ki üstünden kaynamasını beklemeyeceğiz. Beklersek yemeğimizi yakarız. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşe alıyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş kendiliğinden sulanarak pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle güvecimizin kapağını bir açalım, gösterelim. Kaynama sesini duyduktan sonra 23 dakika geçti. Tam 30 dakika olunca kontrol edeceğim. Güveci başta ocağa koyarken de 30 dakika demiştim. Kapağı kapatıyoruz. 30 dakikanın dolmasını bekleyeceğim. Tam pişme süresini ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar yemeğimizi hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi içine çökme yaptı. Hepsi eriyor içinde. Ben size demiştim ki arkadaşlar kaynadıktan sonra 30 dakika, tam 35 dakikada hamur gibi oldu. Şimdi sunumda sebzeler nasıl piştiğini göstereceğim. Tabii ki toprak güveç sıcak olduğundan dolayı altını kapattık. Hala pişmeye devam ediyor. Şimdi içini göstereceğiz. Hemen şöyle güveci fazla bozmadan en dibinden bir alalım. Her parçasından gelsin.
Patatesler hamur gibi. Patatesler pişmiş olmasa içinde diş diş göz olur. Patlıcanları pişmiş. Yani içindeki bütün malzemesi pişmiş. En ufak bir endişeniz olmasın. Daha önce de söylediğim gibi sulu bir güveç istiyorsanız, ekmek banmak istiyorsanız su miktarını çoğaltabilirsiniz. Yok usta biz susuz bir güveç seviyoruz derseniz su miktarını bir su bardağından fazla vermeyin. Şöyle suyundan da koyalım. Suyunun rengine de bakın. Tam ekmek banmalık bir güveç oldu. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şöyle suyuyla güvecimizi bir gösterelim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, hiç fark etmez. Catering yemekleri, tabldot yemekleri. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.